Herkese merhaba. Bu videoda şöyle bir içerik olmasını istedim. İş yerinde işitme engelli bir temizlik personeli olan kişilerin bilmesi gereken temel kavramlar. Bazılarınızın iş yerinde işitme engelli personel vardır muhakkak. Bu da temizlik departmanında olabilir. Temel olarak biz bu kişilerle nasıl iletişim kurabiliriz, derdimizi nasıl anlatabiliriz? Bu kelimeler olacak bu içerikte. Şöyle başlayalım. Merhaba, hoş geldin. Yani onun yaptığı işaretler de mesela bu şekilde yaptığında, işte hoş bulduk dediğinde, hoş bulduk dediğinde anlamanız açısından da bu kelimelerin bilinmesi gerekiyor. Merhaba, hoş geldin, iyi misin? İyi misin? Bilmek, bilmemek. Temizlik. Şimdi bu şu tek başına temiz demek. Temizlik için şunu kullanabilirsiniz. İkisi birlikte temizlik. Mesela masamı temizler misin? Rica etsem. Masamı temizler misin? Var, yok. Adın ne? Adın ne? Yaşın kaç? Yaşın kaç? Yardım ister misin? Sen yardım ister misin? Soru sorarken lütfen mimiklerinizi kullanın. Kaşlarınız ve gözleriniz hareket etsin. Yoksa o soru değil, cümle olur. Şöyle ki yardım iste. Diyecek yo ben yardım istemiyorum diyecek mesela. O yüzden mimik olmazsa olmaz, lütfen hiç kimseyi yormayın mimik kullanmıyorsanız. Yardım ister misin? Gelmek ya da gelmek. Sen gel diyeceksiniz ya da gelir misin diyeceksiniz. Ben geliyorsam gel. Bu şekilde geleceğim. Bekle, geliyorum. Bekliyorum, gel. Ya da bekliyorum, gel. Gitmek, gitmek. Olur, olmaz. Olmaz çok böyle mümkünatı olmayan şeylerde geçerli. Olmaz da yapabilirsiniz. Yukarıdan alın bakın. Çok güzel olmak. Yandan da şöyle gösterelim. Reaksiyon şöyle çok güzel de şöyle bilekten. Olmak yukarıdan aşağı şöyle. Lütfen bunu karıştırmayalım. Çok güzel oldu. Evet. Evet. Nedense anlam veremediğim ama herkesin genellikle unuttuğu evet işareti. Evet. Evet. Hayır. Buradan almayın asla olur. Hayır. Evet. Hayır. Çay. Hepimizin genellikle bildiği, kullandığı. Şeker.
İstemek, istememek. Bakın istemek baş parmakla aşağı doğru ve kafamızı da aşağı indiriyoruz istemek. İstememek yukarı doğru bir reaksiyon. Vermek. Eliniz kapalı götürürken açın. Vermek. Vermemek. Bu da şöyle kapalı, şöyle getirin. Vermemek. Tuvalet. Şunu da tercih edebilirsiniz. Karşı taraf şunu da kullanıyor olabilir tuvaleti. Tuvalet. İkisini de görebilirsiniz. Tuvalet ya da tuvalet. Teşekkür etmek. Teşekkür ederim. Rica ederim. Kahve. Mola. Ha, Türk kahvesi istiyorsanız Türk kahvesi. Şekerli Türk kahvesi. Şekersiz çay istiyorum. Buyurun bakın sizlere bir cümle öğrettik bile. Hayırlı olsun, işe yeni başladı mesela, yeni geldi iş yerinize. Hayırlı olsun, kolay gelsin. Ama şöyle yapalım, iki elle net olsun. Hayırlı olsun, kolay gelsin. Ben, sen, o, bitmek, yapmak. Bakın şu yapmak işaretini lütfen karıştırmayalım. Elimiz T, el şu şekilde ve duruşu şu şekilde olacak. Bu şekilde, şöyle vesaire, bunlar hep farklı anlamlara geliyor. Elimiz şöyle yapmak ya da şu yapmayı da tercih edebilirsiniz. Temizlik yaptın mı? Sen bugün temizlik yaptın mı? Yapmak, yapmak. O da, rica etsem benim odamı temizler misin? Şimdi ağzınız oynamasa, gülmeseniz, kaşınız gözünüz oynamasa nasıl bir anlatım olacak? Mesela şöyle yapalım, mimiksiz. Hiçbir şeyimiz oynamıyor. Bakın. Gerçekten işaretlerini böyle kullanan yok mu? Var. Yani en olmaması gereken olay. Yani rica etsem bir de diğer anlatıma bakın. İki anlatım arasındaki farka bakın. Ya ilkine günahınızı vermezsiniz. Bir daha dönüp bakmazsınız, konuşmazsınız. Çünkü robot, çünkü ruhsuz ve iletişim istemiyor. İtici, böyle emir veriyor gibi, böyle kavgaya gidiyor gibi falan. Ama ikincisinde öl dese ölürsünüz, değil mi? O da kitap mesela, kütüphanede başladı işe. Bu da işinize yarayabilir kitap. Evet, bu kadar.